That signal. Björgur's alive.
Not for long if that dragon has its way.
It will not.
Do you see what I'm seeing?
Vanaheim için iyiliği bu şekilde başlıyor arkadaşlar.
A lightning bolt. Except it's frozen.
Harita üzerinde gösteremiyorum.
Like the one made in my fight with Thor.
But why would there be one just
İyiliklerden buraya gelebilmek için yaşamın kokusu iyiliğini tamamlamamız, tamamlamış olmanız gerekiyor. O iyiliği tamamladığınızda haritada buraya geliyorsunuz.
like it here in
Yanlış tuşa bastım. Şöyle göstereyim. Haritanın ana hikayede oynadığınız yer burası. Yaşamın kokusu iyiliğini tamamladığınızda buraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Vanaheim?
İyiliği tamamlama kısmında kayda devam ederiz. For Vanaheim, Vanaheim için görevini, iyiliğinin nasıl yapıldığını, çözümünü gösteriyoruz arkadaşlar. Vanaheim için buraya geldiğinizde kratere direkt zaten ilk olarak görev veriyor. Bir geri kurtarma görevi. Ben tabii ki ilk olarak onu yapmadım. Bu görevi yapmanız için burayı gece, geceye çevirmeniz lazım. Gece sunağı da şurada. Onun altında gündüzü geceye çeviren sunak var. Oradan geceye çevirdiğinizde buradan devam edebilirsiniz. Sizde buralar su dolu olmayabilir. Su dolu değilse atlayıp şuradan geçiyorsunuz. Su dolu olması için nehrin dönüşü görevini yapmanız gerekiyor. O da kanalımızda mevcut. Oradan soldan atlayarak bu kısma gelebiliyorsunuz. Su dolu değilse o şekilde gene buradan çıkıyorsunuz. Aynı şey, sadece su yok. Buradan çıktığınızda gece vakti şu sağdaki kapıya, kapının oradan giriş açılıyor. Önünde şu, şu gücü de alayım. Ne olacağı belli değil. Gündüz olduğunda arkadaşlar, tabi burada şey var, yaratık var. Bu yaratığı halletmemiz gerekiyor öncelikle. Ulan kaçamadım.
Dragon is coming!
Behind you, watch out!
Bu yaratığı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki kapıdan devam ediyorsunuz. Eğer burası gece değilse şu şeyler burayı kapatıyor. Giremiyorsunuz. O yüzden geceye çevirmeniz gerekiyor. Buradan girelim. Vanaheim için iyiliğini yapmak için.
Wish this one were like the dragons in Midgard. They were nice.
They were also intelligent dwarves who had been transformed into dragons.
Still.
Buradan yoldan devam ediyorsunuz. Sağdan devam ediyorsunuz. Burada sağdan şöyle ince bir geçiş var. Buradan devam ediyorsunuz. O arkadaş bizi burada
Got him cornered!
bekliyor.
Take cover!
Gel bakalım. Ay senin yapacağın işe gel. İlla iki tur atıyor musun?
Incoming!
Ha yok, bir tur daha atıyor. Lan dur.
<sighs> Now we just gotta find Birgir.
Ejderhamızı indirdikten sonra önemli bir şey var mı?
There can't be many more dragons left now.
What are we waiting for?
Donmuş alev silah geliştirmesinde buradan alıyorsunuz. Leviathan baltasını geliştirmek için olan, e, gerekli olan itemi buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki Vanaheim için görevini tamamlarken öldüreceğiniz ejderhanın içinde. Göreve devam edelim. Bunu öldürdükten sonra buradan yukarı gidiyorduk. İyilik işareti çıkıyor zaten.
Over here.
Birgir burada.
Ah, many thanks.
Bununla konuşup evine yolluyoruz.
No, thank you. You saved us back on the boat. Right, Father?
It was foolish and appreciated.
There's a mystic gateway nearby, but I have no stone for it.
We do.
I can't believe you survived that fall.
Mistik geçite götürüp
How'd you do it?
Birgir'i bırakıyoruz arkadaşlar.
I roll. Talk later.
Bu şekilde Vanaheim için görevini
I have no need for this. Maybe I'll see you back at the camp.
And under different circumstances, one hopes.
tamamlayabilirsiniz. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir iyilikte görüşmek üzere.
Well, with Birgir safe, we can get out of here.
Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Or explore some more, if you wanna.
İyi seyirler, hoşça kalın.